Şu an Gökhan abi <laughs> bunu verdi. <laughs> James Bond'un motoru arkadaşlar, deneyeceğiz. Hiç hayır demedim valla. Aşırı heyecanlıyım. <laughs> Triumph bin iki yüz Scrambler. Eyvah abi. Of. Of. <laughs> Oo! <laughs> Çok iyi be. <laughs> Oo, üstü var ya abi. Sele mele aşırı rahat. Of. Vay be. Frenler güzel. Ses süper. Vay be, çok iyi motor ya. <laughs> Abi aşırı keyifli. Yağ gibi yağ. Yağ gibi yağ. Vay be. Arkadaşlar ilk izlenimlerim ya, izlenimi falan boş verin de o kadar rahat bir selesi var ki tabii şu anda oturdum ve böyle ata biniyorum sanki ve iki tane <laughs> üst üste at binmiş gibi, çok yüksek X S R'dan sonra yani bir at duruyor, bir at daha üstte duruyor, ben en üstte gibiyim. Komik ve güzel ama çok çok güven verdi bana, aşırı böyle vitesleri şakır şakır, çok yakın ayağıma, çok güzel geçiyor. Yeni lastik almış Gökhan abi. Bu arada bu motoru bilmeyen varsa da link bırakıyorum yani, oradan şuradan izleyin. Arkadaşlar bu arada madem böyle bir şey oldu, bu videoyu şu anda açayım ben. Gökhan abi, ben dün, bugün pazar arkadaşlar. Dün gece üç gibi bitti çekimim, gece iki gibi. Arkadaşlar şu an emanet motordayım. Bir durum ben size anlatacağım. <laughs> Zaten yüksek motor. <laughs> Şu açılışı Allah'ın izniyle yapacağım ama şuralardan bir geçin be. Doğru doğru.
Gökhan abi, Gökhan abi dur. Geldik. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
<laughs> Of abi. <laughs> Bu ne ya? Sanki dedim ki iki tane at var, iki atın üstünde gidiyorum. Tek at değil bak. <laughs> Abi benimki full. Bu full. Bu full. Abi ne kadar keyifli ya. Başka yani.
Ne oluyor lan dedim.
<laughs> Başka yani.
Spora almadım.
Alıştım da. He?
Tepkileri alış diye spora almadım.
Nereye? Ha, ha.
Spora almadım.
Bu spor değildi yani. Standart mod mu? Çok keyifli. Pata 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 böyle. İnanılmaz.
Gür gür sürekli çekiyor.
Heh. Aynen. Vitesler şakır şukur ayağıma yakın. Hiç.
Yakıta baktın mı?
Yok.
Üç buçuk, dört.
Ciddi misin? Ne diyorsun ya? Çok iyi. Çok iyi.
Devir düşük ya.
Çok iyi. Evet abi, motorumuz fulleniyor. Onu kartla ödeyeceğiz. Ondan sonra ben size güzel bir açılış yapalım. Şimdi bir kapayım şu ödemeyi falan yapalım. Anlatacağım ben size yolda olayları. Ne yaşayacağımızı. Hadi bakalım. Burada kısa bir ara. Evet. Şimdi tekrar hoş geldiniz. Benzinlerimizi aldık. Motorlarımızı atladık. Gökhan abiye uyup güzel, keyifli bir geziye çıkıyoruz. Artık düzgün bir açılış yapma vaktiydi. Evet. Nedir olayımız? Bugün pazar, dün cumartesi, onu anlatıyordum. Dün çok geç geldim eve. üç gibi falan geldim. Çekimden böyle pert bir şekilde geldim. Uyudum. on iki gibi uyandım. Gökhan abi yazdı. Viraj yapacağım, gelecek misin? Dedim böyle bir teklife hayır diyemem yani. Ne kadar yorgun da olsam ama daha yeni uyanmıştım. Hemen hızlandırılmış bir kahvaltı, hızlandırılmış bir duş deyip dedim abi gel. Geldi sağ olsun. Şimdi hiç bilmediğim rotalara, hiç bilmediğim konumlara Gökhan abiyle gaz açacağız. Ee, birazcık kafa dağıtacağız. Pazar gününü keyifli bir şekilde geçireceğiz. Dünkü iş stresinden, iş stresinden sonra bana çok iyi gelecek gerçekten ve yanımda güvendiğim bir abi, güvendiğim bir isim varken nereden baksan X S R'la siz de biliyorsunuz, çok şahitsiniz benim motor sürüşlerime. Uzun bir süre sonra, hatta ilk defa, uzun bir süre değil, ilk defa uzun yol yapıp farklı rotalarda gazlayacağız. Hakkını vereceğiz, güzel olacak. Gökhan abi çok değişik bir adam. Çok seviyorum onu. Kafası çok farklı çalışıyor. Çok hızlı bir adam. Ee, standart bir insan değil yani. Standart bir beyne sahip değil.
Farklı kafalarda yaşıyor, hayatı uçlarda yaşıyor. O yüzden onun hayata bakışını seviyorum. Rotamız uzun. Part part dizi gibi de bölebilirim bunu bu arada. Tek video yerine arka arkaya böyle günlük atabilirim. Keyifli olur. O da çok güzel duruyor o motor ya. Bu YouTube işin aslında en güzel tarafı bu oldu. Böyle iyi insanlarla tanışıp, mesela şuraya link bırakıyorum, X S R dokuz yüz de aynı şekilde. Orada da hayalimi gerçekleştirdiğim bir videoydu ve inanılmaz izlendi, inanılmaz sevildi. Ona da bakabilirsiniz. Gökhan abi de aynı şekilde bir video çekerken yine aynı şekilde o sayede tanıştım Gökhan abiyle ve e, büyük bir e, aramızda bağ oluyor böyle yani insanlarla. Böyle insanları biriktirmek güzel arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Ben zaten hep böyle küçüklükten beri benden yaşı büyük insanlarla takılıyordum. Onlarla arkadaşlık yapıyordum. Bu da insanı olgunlaştırıyor gerçekten yaşıtlarına göre. Çünkü yaşanmışlığı fazla olan insanlarla beraber vakit geçirmeyi daha çok seviyorum. Anlatacak daha çok şeyler oluyor. İnsanı olgunlaştırıyor gerçekten. Gökhan abi zaten yaşanmışlık olarak hem motorla alakalı olsun olmasın, hayatla ilgili bir sürü tecrübesi olduğu için tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Motor gerçekten dediğim gibi motor işin her zaman bahanesi, her zaman sohbet etmek daha şahane. Evet, motorun üstündeyiz. Evet, geziyoruz ama benim için asıl önemli olan şey motoru sağa çektiğinizde sürdüğün adamla ya da kendinle ne kadar sohbet edebildin, ne kadar keyif aldın. Önemli olan bu. Bunu da size kanalda oldukça yansıtmaya çalışıyorum.
Aslında bende birazcık böyle arazi motoru olsa, yani yoldan çıkabilsek, asfalttan çıkabilsek çok daha güzel şeyler olacak. Çok daha iyi içerikler gelecek ama işte bir türlü cesaret edip geçemiyorum o tarz motora. Acaba sever miyim, sever miyiz? Hep merak konusu. Bir ara denemek lazım ama. Yoksa Gökhan abinin bildiği inanılmaz offroad yollar var yani. Çok güzel yollar var. Ama biraz daha zaman lazım herhalde kendime. Ya lastiğim patladı. Burada düzgün mü? Düzgün. Çok yatırmadığımda bakayım. Düzgün. Şu lastiğe bakalım arkadaşlar. Benim içim rahat etmedi. Ya lastiğim adeta bir bok parçası ya da patladı.